Eğitimhane'den herkese merhabalar arkadaşlar. E, matematik içerikleri üretmeye devam ediyor sizler için. Matematik konularını teker teker belli bir program dahilinde anlatmaya çalışıyoruz. Bugünkü konumuz bölme işlemi. E, bu dokümanı P D F olarak aşağıda indirme linkini veriyoruz. Oradan indirip rahatlıkla takip edebilirsiniz. Aklınızda olsun. Şimdi gelelim konumuza, bölme işlemine. Burada arkadaşlar A, B, C ve K doğal sayılar, B farklıdır sıfır olmak üzere. A sayısının B ile bölümünden kalan K olsun, bölüm ise C olsun. Yani şurada bildiğiniz en basit haliyle bir bölme işlemimiz var. A, B'ye bölünmüş, bölüm C, kalan K. Burada A bölünen oluyor, B sayısı bölen, C sayısı bölüm, K sayısı ise kalandır. Peki bunu sağlamasını nasıl yapıyorduk? İlkokuldan beri yapıyorsunuzdur, biliyorsunuzdur artık. Bölümle böleni çarpıyorsunuz. Yani B çarpı C, kalanı da eklerseniz A sayısını bulursunuz. Burada ekstra olarak şunu bilmemiz gerekiyor. Kalan her zaman bölenden küçüktür. Yani bölen her zaman kalandan büyük olmak zorunda. Yani bölen kalandan büyük olmalıdır. Çünkü kalan bölenden büyük olsaydı bölme işlemi bitmemiş olurdu. Yani devam ederdi. Eğer bölüm kalandan büyükse B ve C yer değiştirebilir. Bu da aklınızda kalsın. Yani ne demek istiyoruz? Diyelim ki A sayısı bölündü. yedi kere var. Şurası sekiz oldu. Kalanımız da üç. Şimdi şu üç sayısı iki sayıdan da küçük ise şunlar yer değiştirebilir. Yine şöyle yazabiliyoruz. Böyle de yazabilirsiniz. Çünkü sağlaması yine aynı olacaktır. Gelelim birinci örneğimize. Bir bölme işleminde bölünen ile bölenin toplamı seksen dört, bölüm sekiz, kalan üç olduğuna göre bölünen sayı kaçtır? Yani bakın A sayısı yazalım, B sayısına bölünmüş. C kere var, kalan da K'ydı. Burada bölüm sekiz, yani şurası sekiz. Kalan üç, buraya üç yazıyoruz. Bölen, bölünen ile bölenin toplamı seksen dört. Şimdi sağlamasını yapalım buradan. A eşittir sekiz B artı üç. Bir de A artı B bölen ile bölümün toplamı seksen dörtmüş. A yerine sekiz B artı üç yazalım. Bakın bir B de burada var. dokuz B artı üç oldu. Eşittir seksen dört. Buradan dokuz B eşittir seksen bir. seksen biri dokuza böldük. B'yi bulduk. B sayımız dokuz. Bölünen sayı kaçtır? A sekiz B artı üçtü. Yani sekiz çarpı dokuz artı üç. sekiz kere dokuz yetmiş iki. üç daha yetmiş beş yapacaktır.
Evet, gelelim ikinci örneğimize. Bu örneğimizde x sayısı y bölünmüş bölüm y artı iki kalan dört. Yukarıdaki bölme işleminde y pozitif tam sayı olduğuna göre x en az kaçtır? Ne demiştik? Ee, bölen kalandan büyük olacak. Y dörtten büyük. Y'yi ne kadar küçük seçerseniz x de küçük çıkacak. Dolayısıyla y'yi beş alırız. Bunu beş aldık. Sağlamasını yapalım. X eşittir y çarpı y artı iki artı dört. X yerine, e, y yerine beş yazalım. beş çarpı yedi artı dört. yedi kere beş otuz beş artı dört daha cevabımız otuz dokuz olacaktır. Evet, bu örneği de bu şekilde çözdük. Başka ne tip sorular karşınıza gelebilir ona bakalım. Başka bir soruyla devam ediyoruz. A ona bölünmüş bölüm B artı iki kalan B. Yukarıdaki bölme işleminde B'nin pozitif tam sayı olduğuna göre, B pozitif tam sayı olduğuna göre A en fazla kaçtır? Ne dedik? Bölen kalandan büyük olacak. Yani B ondan küçük. A en fazla kaçtır? B'yi ne kadar büyük alırsak A da büyük olacak. Ondan küçük en fazla dokuz alırız. Alalım. A eşittir. Sağlama yapıyoruz. on çarpı B artı iki artı kalanımız B. B yerine dokuz yazıyoruz. on çarpı dokuz yazınca şurası on bir. Artı dokuz. Ne oldu arkadaşlar? yüz on, dokuz daha yüz on dokuz olacak cevabımız. Evet, başka ne tür sorular karşınıza gelebilir? Bir tane sorumuz var arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan yedi Ö S S sorusu çıkmış bir soru. Evet, soruya bakacak olursak iki tane bölme işlemi vermiş. K yediye bölünmüş, M defa var kalan üç. Bir de K artı dört M artı bire bölünmüş. Bölüm yedi kalan L. Olduğuna göre L kaçtır diyor. Şimdi şurada bir sağlama yapalım şu işlemde. Sağlamasını yapalım. K eşittir yedi M artı üç. Şurada da yine bir sağlama yapalım. K artı dört eşittir yediyi dağıtalım şuraya. yedi ile çarp yedi M artı yedi artı L. Şimdi K neydi? yedi M artı üç. Burada kullanıyorum. yedi M artı üç artı dört. Burası da yedi M artı yedi artı L. Şimdi yedi M'ler karşılıklı olarak gitti. Şurası yedi yapıyor. Bu yedi de bu yedi yok eder. Solda sıfır kaldı. Sağda L kaldı. Demek ki L sıfır oluyor burada arkadaşlar.
Yani zor değil, sadece işlem yapıyoruz. Şimdi doksan yedi Ö Y S sorusuna bakalım. Bir A doğal sayısı üç ile bölündüğünde bölüm B kalan bir. Yapalım. A sayısı üç ile bölündüğünde bölüm B kalan bir. B sayısı beş ile bölündüğünde kalan üçtür. Buna göre A sayısının on beş ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi burada bölümü vermemiş. Biz bölüme burada bir harf söyleyebilirsiniz. Diyelim ki x dedik. Şimdi şurada sağlama yapıyorum. A eşittir üç B artı bir. Şurada B eşittir. Sağlama yapıyoruz. beş x artı üç. Şu B yerine beş x artı üç yazalım şurada. Yani üç çarpı beş x artı üç artı bir. Dağıtalım üçü. A eşittir üç kere beş on beş. on beş x artı dokuz. Bir de buradan var artı on. Demek ki A sayısı on beş ile bölünmüş, kalan on. Yani şöyle de yazabilirsiniz. A on beşe bölünmüş, bölüm x kalan on. Kalanımız dolayısıyla on oldu. Yani D şıkkı oluyor. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Örnek dört ile. Ne diyor? X doğal sayısının on üç ile bölümünden kalan beş. iki x artı on sayısının on üç ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi bakın bölenler aynı mı? Aynı. O zaman x yerine kalanı yazabiliyoruz. X yerine beş yazıyoruz. Yazalım. Şurada x yerine beş yazıyoruz. iki çarpı beş artı yirmi. Yani iki kere beş on, yirmi daha otuz. Bunu on üçe bölelim. Kaç kere var arkadaşlar? iki kere var. yirmi altı. Kalan kaç oldu? dört. İşlem bu kadar basit. Tabii bölenlerin aynı olması lazım böyle bir işlem yapabilmeniz için. Geldik iki bin on Y G S sorusuna. X ve Y doğal sayıları için X ona bölünmüş bölüm M kalan iki, Y sayısı on beş ile bölünmüş bölüm N kalan üç olduğuna göre X çarpı Y çarpımın beş ile bölümünden elde edilen kalan kaçtır? Şimdi ikisi için sağlama yazalım. Şuraya yapalım. X ne olur? X eşittir on M artı iki. Y ne olur? Ona da bakalım. on beş N artı üç. Evet, devam edelim. Sorumuz neydi? X çarpı Y'nin beş ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi burada bakın dikkat edin. Şurada beş çarpanı var. beş çarpı iki şurası on çarpanlarını ayırırsak. Şimdi bu sayının x sayısının beş ile bölümünden kalan ikidir demektir. O zaman ne yapacaksınız? X'i iki kabul edebilirsiniz. Burası da beş çarpı üç. Bu sayının beş ile bölümünden kalan üç demektir. Y yerine de üç yazabilirsiniz. O zaman x çarpı y diyorduk. Yani iki çarpı üç altı yapıyor. altıyı da beşe bölelim. Bir kere var.
Kalan bir olacak. Cevabımız onun için bir oluyor burada arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki iki ile bölümünden kalan kaçtır? iki ile bölümünden kalan iki değildir. iki ikiye bölüyoruz. iki ile bölümünden kalan sıfır olur. Aynı şekilde bu sayının üç ile bölümünden kalan sıfır olur. Bunları bölme, e, bölünebilme kuralları var. Orada da detaylı olarak anlatırız. Burada da hatırlatmış olalım. Gelelim örnek beşe. Yukarıdaki bölme işlemine göre A'nın C türünden değeri nedir? Şimdi bu tür sorular da karşımıza gelebilir. Burada önce birinci işlemde sağlama yapalım. A eşittir altı B artı iki. Öbüründe sağlama yapalım. C eşittir iki B artı üç. Şimdi ikisine bakıyorum. X'te de B harfi var mı? Var. Ne diyor? A'nın C türünden soruyor. O zaman şurada B'yi yalnız bırakalım şurada. C eksi üç eşittir iki B. Her tarafı ikiye böl. B eşittir C eksi üç bölü iki. Bunu getirelim burada kullanalım. Yani A eşittir altı çarpı C eksi üç bölü iki artı iki. Sadeleştirelim. Şurası üç oldu. Şimdi üçü şu ifadelerin ikisine de dağıtıyorsunuz. Buradan üç C eksi dokuz artı iki yani üç C eksi yedi oluyor cevabımız. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Örnek altı ile A B iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere. A B iki basamaklı sayısı A artı iki B bölünmüş, bölüm üç kalan üç. Buna göre A kaçtır diyor. Şimdi sağlamasını yaptık değil mi? Şöyle A B eşittir A artı iki B çarpı üç artı üç. Şimdi burası iki basamaklı bir sayı olduğu için bu basamak çözümlemesini yapalım. Yani on A artı B. Şurada da üçü içeri dağıttık. üç A artı altı B artı üç. Şimdi üç A'yı bu tarafa aldık. Burada yedi A kaldı. B'yi karşıya aldık. Şurası beş B artı üç. Şimdi bu ifadeleri sağlayacak şekilde A'ya B'ye değer veriyoruz. A'yı B'yi sağlayan zaten büyük ihtimalle bir tane değer çıkacaktır. Birden çok olmayacaktır. Şimdi buraya bakalım. Değer verince kaç verince oluyor? bir verince şurası sekiz oluyor. yediye bölünmez. Bakın sağ taraf yedinin katı çıkmalı. bir olmadı. ikiyi verelim. beş kere iki on. üç daha on üç olmadı. üç verelim. beş kere üç on beş. üç daha on sekiz olmadı. dört verelim. yirmi üç. beş verelim. yirmi sekiz. Evet, beş oluyor. B yerine beş verince şu taraf yirmi sekiz oluyor. yedi B eşittir yirmi sekiz. yirmi sekizi yediye böl, pardon yedi A. yirmi sekizi yediye böldüm. Buradan A değerimiz de dört çıkıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sizler için farklı farklı soru çözmeye devam ediyoruz. Ee, bakalım şimdiki sorumuz bize nasıl bir işlem yaptıracak, nasıl bir soru tipi bir bakalım beraber. iki A B üç basamaklı, C D iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere iki A B C D'ye bölünmüş, bölüm x kalan y. Yukarıdaki bölme işlemine göre x en fazla kaçtır diyor. Şimdi bu tür bir soruda x'in en fazla olduğunu soruyor. Hiçbir şey verilmemiş yani şu anda belki de kafanız karışacak. Şimdi bölünen sayı ne kadar büyük, böleni de ne kadar küçük alırsanız bölüm büyür. Yani o zaman biz iki A B iki yüz doksan dokuz yapalım, en büyük rakamları da farklı demiyor. C D iki basamaklı sayısını da en küçük iki basamaklı sayı alalım, yani on alalım. Bölelim şimdi. iki kere var yirmi. dokuz artı sıfır, doksan dokuzda on, dokuz kere var. doksan yazdık, dokuz arttı. Evet, bizim e, x değerimizin en büyük değeri yirmi dokuz. Buna karşı da y dokuz oluyor gördüğünüz gibi. Gelelim sekizinci örneğe. X bir doğal sayı olmak üzere on dört x artı otuz sayısının yedi ile bölümden kalan kaçtır? Bakın on dört x artı otuz. Şurada zaten yedi çarpı iki çarpı x artı otuz yazalım. Şurası yedinin katı olduğu için burası yediye tam bölünür. Buradan kalanımız sıfır. Bizim amacımız otuzu yediye böldüğümüzde kalan kaç olacak onu bulacağız. otuzu yediye bölelim arkadaşlar. dört kere var yirmi sekiz. Evet, kalanımız kaç oldu? Gördüğünüz gibi hemen yaptık. iki oldu. Evet, bu soruyu da bu şekilde çözdükten sonra iki bin üç Ö S S sorusuyla devam edelim. A üç B C ve A dört B C dört basamaklı birer doğal sayıdır. A üç B C sayısı on beş ile bölündüğünde kalan altı olduğuna göre A dört B C sayısı on beş ile bölündüğünde kalan kaç olur diyor. Şimdi A üç B C bir de A dört B C var. Dikkat ederseniz bu sayı bu sayıdan yüz fazla. Nereden anlıyoruz? Binler basamağı A, yüzler basamağında birinde üç var, birinde dört var. Ee, onlar ve birler basamakları zaten aynı. Dolayısıyla bu sayının on beş ile bölümünden kalan kaçtı? altı. Yani burası on beşin katından altı fazla. Burada ne yazacağız? on beşin katından altı fazla artı bir de yüzümüz var. Yani on beş kat artı yüz altı oldu. Şurası zaten on beşin katı, kalanımız sıfır. Bizim amacımız yine şu yüz altıyı on beşe bölmek, kalanı bulmak. Bölelim. yüz altıda on beş arkadaşlar e, kaç kere var? yedi kere var. yedi kere yüz beş, on beş yüz beş yapıyor. Çıkarınca cevabımız bir oluyor. Yani A şıkkı.
Evet, devam edelim arkadaşlar. Örnek dokuz ile iki basamaklı doğal sayılardan kaç tanesi üç ile tam bölünür diyor. Şimdi bu tür soruları nasıl çözeceksiniz ona gelelim. A şıkkı. İki basamaklı olup üç ile bölünen ilk sayımız on iki, on beş diye gider. En büyük sayımız doksan dokuz. Burada kaç tane sayı var? Terim sayısını şöyle buluyorduk, hatırlayın. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyoruz. Artış miktarını üç üç arttığı için üçe bölüyoruz. Artı bir yapıyoruz her zaman. Şimdi doksan dokuzdan on iki çıkardık. seksen yedi. üçe bölelim. yirmi dokuz. Bir daha otuz tane. B şıkkını çözelim. beş ile tam bölünen e, o, kaç tanesi beş ile tam olarak bölünür? İlk sayımız on, on beş nokta nokta en büyük sayımız doksan beş. Yine aynı işlemi yapıyorsunuz. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyoruz. Artış miktarımız beş olduğu için beşe bölüyoruz. bir ekliyoruz. Evet, seksen beş bölü beş, on yedi, bir daha on sekiz tane. Şimdi bakalım C şıkkına. üç ve beş ile tam bölünür diyor. Şimdi C şıkkında üç ve beş diyor. Kaç tanesi üç ve beş ile tam bölünür? O zaman e, ekokunu bulacaksınız üç ve beşin ikisinin ortak katını. Zaten aralarında asal ekokları on beş olur. O zaman iki basamaklı on beş ile bölünen sayıları arıyoruz. Yani on beş, otuz, nokta nokta en büyük sayımız doksan. Burada da ne yapıyoruz? Yine doksandan on beşi çıkarıyoruz. on beşe bölüyoruz. bir ekliyoruz. Çıkardık. yetmiş beş, beş, on beşe böl beş, bir daha altı tane. Ee, D şıkkı ne diyor? üç veya beş ile tam bölünür. D şıkkını da çözelim. Şimdi üç ile otuz taneydi. beş ile on sekiz taneydi. on beş ile altı taneydi. Şimdi hem üç hem beşin içinde on beş ile bölünenler var. Ne yapacağız? Şu ikisini topluyoruz. Yani otuz artı on sekiz. Bundan on beş ile bölünenleri çıkaracağız. Neden? on beş ile bölünenleri iki defa saymış oldum. Hem burada saydım hem burada saydım. O zaman bir tanesini çıkaracağız. Ne yaptık? kırk sekiz, altı çıkardık. kırk iki. Veya şöyle de yapabilirsiniz. Bu D şıkkını küme iş, işlemi de yapabilirsiniz. Şöyle yapayım. Şu üç ile bölünenler, şurası da beş ile bölünenler kümesi. Şimdi ikisinin de ortak katı on beş olduğu için altı tanesi on beş ile bölünür. otuz üç ile bölünen otuz taneydi. Şuraya yirmi dört tane yazıyorum. beş ile bölünen on sekiz taneydi. Şuraya da on iki tane yazıyorum. Şuradaki bütün elemanları toplarsanız yine kırk iki sayısını bulacaksınız. Evet, gelelim E şıkkına. üç ile bölünüp beş ile bölünemez diyor. E şıkkını da burada çözeyim. Şöyle yanında açıklayayım. Şimdi üç ile bölünen otuz taneydi.
beş ile bölünemez diyor. beş ile bölünemez. üç ile beşin ortak katı on beş ile bölünenleri çıkaracağım. Çünkü hem üç hem beş ile bölünen sayılar on beş ile bölünür. O zaman on beş ile bölünenler altı taneydi. Bunu bundan çıkarıyoruz. Cevabımız yirmi dört oluyor. Çünkü hem üç hem beş ile bölünen sayılar on beş ile bölünür. on beş, otuz, kırk beş diye gider. F şıkkına bakalım. beş ile bölünüp üç ile bölünemez. Bu da aynı mantıkla. beş ile bölünen kaç taneydi? on sekiz tane. Yine on beş ile bölünenleri çıkarmamız lazım. Ortak olanları. altı taneyi çıkarıyoruz. Buradan bu da on iki tane oluyor. G şıkkı üç ve beşten herhangi birine bölünemez diyor. Şimdi e, hangi şık? Ha, D şıkkının cevabı üç veya beş ile tam bölünenlerdi. G şıkkını yapıyoruz. Şimdi iki basamaklı kaç tane sayımız var? on, on bir, nokta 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 doksan dokuza kadar. Burada ne yapıyoruz? doksan dokuz eksi on bölü bir yapmamız gerekiyor ama bire bölmemize gerek yok. Buradan arkadaşlar doksan tane iki basamaklı sayımız var. üç ve beşten herhangi birine bölünemez demek. üç veya beş ile tam bölünenleri çıkarmamız lazım. O zaman D şıkkının cevabı neydi? kırk iki. kırk iki çıkaracağız. Yani doksandan kırk iki çıkarın. Bu da arkadaşlar kırk sekiz olacaktır. Bu soruyu da bu şekilde çözdük. Bayağı detaylı bir soruydu. Sizler için bayağı öğretici olmuştur. Bu tür soruları belki de zorlanıyorsunuzdur. Her açısıyla, her yönüyle incelemiş olduk. Şimdi arkadaşlar bundan sonra testimiz var. Testi size bırakıyoruz. Yapamadığınız soruları okulda öğretmenlerinize sorun. Konuyu az çok anlamışsınızdır artık. Birçok soruyu rahatlıkla bence çözebilecek duruma gelmişsinizdir. Sizler için içerikler hazırlamaya devam ediyoruz arkadaşlar. İstediğiniz çok önemli bir içerik varsa, yani bir ders anlatı videosu varsa aşağıda yorum kısmına yazın. Sizlere yardımcı olmaya çalışalım. Ayrıca kanalımıza destek olmak için abone olursanız, videolarımızı beğenip yorum yaparsanız sizlere teşekkür etmiş olacağız bize destek olduğunuz için. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.